Buraya girmeye tak diye arkadan sokaklara girip yolumu kaybetmiyorum. Şu an beni bulamaz mesela. Abi burası ne böyle? Beni burada sıkıştırmasın. Hello. Abi ben hayatımda böyle bir şehir görmedim. Ben hayatımda böyle bir şehir görmedim. Şu an Fas'ın Fes şehrindeyim. Ama yine benim şu ana kadar hayatımda gördüğüm en güzel şehir. İnanılmaz bir yer. Old Medina'dayız şu an. Medina. Medina dediği de Arapçada şehir merkezi anlamına gelir. Eski şehir merkezi yeni. Old Medina. Bu daracık küçücük sokakların olduğu, dip dibe sokakların evlerin olduğu.
Turkish.
Türkiye işi ya o.
Ya Polat Alemdar.
<laughs> Ay Polat Alemdar ne alaka ya?
This way to go to
No, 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 I want this way.
No, this way only outside to go to the exit. Where I want to go? You are YouTuber?
Ah. I will be. Abi böyle sokaklar var. Bak mesela bir sokak full kasap. Bir sokak full kasap. Bu şekilde abi Old Medina'da 10.000 tane sokak var böyle. Labirent gibi. Yeni. Kendi başına gelirsen burada kayboldun ama yani işte para kazanmak için seni yoluna sokmaya çalışan abilerimiz var o şekilde. Alır seni bir yerden.
You're welcome to Fes.
Ha.
Morocco is your second home. You're welcome, yeah.
Second home.
Big welcome.
Yeah.
2000 welcome.
Kardeş? Turkish Moroccan kardeş?
Kardeş.
We kardeş ya?
You're from Kardeş?
Yeah, I'm kardeş, you kardeş.
No, I'm Muslim.
I'm Muslim too. Oh, elhamdülillah.
Yeah. Alhamdulillah.
Elhamdülillah.
Thank you Allah.
Allah.
To the tannery, to the leather job.
Yeah. Yeah.
It's free to check picture, to see the color.
I will go there. I will, but I am going myself.
It's no problem.
You coming with me?
No, no, no. Me, I work there. My father, he worked there. That's why.
We are friends then.
Yeah.
We are friends.
Our friend. You are welcome, my friend.
Yes, my friend.
Yalla.
Şimdi bu.
Yalla, yalla. You speak Arabic a little bit?
No, I will speak later.
<laughs>
Şimdi bu arkadaş benden para isteyecek. Vermeyeceğim. Hayırdır yani. Ben zaten oraya gidiyorum. Gelir yanımda. Ha ben seni götürdüm. İşte ben sana tur rehberliği yaptım ayağına. Para ister. Abi öyle bir dünya yok. Ben oraya gidiyorum zaten.
It's this way, this way.
This way and right, left.
This way. Yeah, you know?
I know. I'm Google Maps Medina.
Okay.
You know Google Maps Medina?
Okay, good. Okay, good.
Me, I'm very famous, like Coca-Cola.
I know. I know better than you.
<laughs>
You back.
No, no, no.
You back. Watch me.
Yalla, sure me. Sure.
Watch me. Okay, watch me.
Yalla, sure me.
Watch me.
If you sure me, I will give you gifts.
Okay, what gift?
Yalla, for example, I give you gifts.
Okay.
I don't tell you what I will give you, but I give you gifts.
Okay, I will pick anything I want.
Yalla, okay, sure me.
Okay, yallah, sure.
Yalla, sure me the way.
Okay.
Yalla, I will see.
Okay. Abi şimdi abimize yeri göstereceğim. Götüreceğim kendini. <laughs> İşte burası böyle. Şu an dışarı çıktık abi. Medina'nın dışındayız. Az önce gösterdiğim sokaklardan. Abi az önce gösterdiğim sokaklardan 10.000 tane var. 10.000 sokak dipte böyle labirent. Yani onun içine girersen çıkamaz zaten. Google Maps falan olmazsa kaybolun direkt. O yüzden bu abilerimiz de böyle iş yapar işte. Şimdi beni götürecek oraya. Gelirsen nereye gidiyorsun anlar zaten seni direkt. 3 tane yer var zaten gidilebilecek. Anlar seni direkt. Abi ben götürdüm seni ayağına, para ister. Gelsin bakayım alabilecekse. Gelsin bakayım. Şimdi bu şu. Bob. Quad Bob Dukhara? Karap? Karap? No? Okay.
Yalla, this way.
This is the way. Yeah, this way man, this way.
It's not this way, this way.
This way. I told you.
You told me this way.
No, I didn't tell you.
<laughs> Shawara.
I didn't tell you. Oh.
We call it Shawara, the famous tannery. We call it Shawara. Shawara. The old one, the famous one, and the big one.
Yeah. Öyle yani. Abi Fes güzelmiş ya. Yani Fas'taki Marrakeş'te de böyle bir tane var ama Marrakeş'teki daha küçüktü. Yani o an sokaklar daha böyle biraz daha genişti. Rahat rahat dolaşırdın burada. Sokakta yürüyemen yeni. Yani 5 dakikalık yolu 20 dakikada geldim. Git gel şey yeni trafikten dolayı. Sıra beklen yani tek sıra halinde gidebilin sadece. Aha. Ama cidden çok güzel ya.
Look the smell of leather.
Ya deri işçiliği abi, şimdi gittiğimiz yer deri işçiliği. Deri işçiliği yapılır abi burada. Büyükbaş hayvancılık olduğu için çok fazla deri işçiliği yaparlar. Şimdi gideceğim yer, ben bir baktım internetten işte. Gideceğim yer de o işçiliğin yapıldığı yerdir. Abilerimiz de işte client'lar burada para kazanmak için peşin ya. Şimdi ben mesela bu adama para versem dert, vermesem dert. Adam 10 dakikada bir yandan yürür. Yazık. Ama yine benim de ondan az param var. Onda onun haberi yok. Bilmem ya. Veririm hadi bir şeyler belki veririm de bozuk da yok yanımda. Bozuk da yok. Neyse.
Burada daha fazla apartman tarzı bu evler böyle. Genelde daha daracık, küçücük böyle riyad dedikleri. Anlattıydım galiba. Riyad dedikleri bahçesi evin içinde olan yeni. Çünkü dip dip olduğu için evler zaten dışarıya çok şey yapaman yeni. Alan, dışarıda bir alan yok. Kafanı evden çıkarabileceğin bir alan yok. O yüzden şeydir. Evin içini bahçe yaparlar. Genelde işte havuz falan da olur. Artık bu hosteller full ya. Buraya geldiğinizde ki gideceğiniz hosteller %90 öyledir. Riyad tarzındadır. Öyle yani. Bak bak.
This way, no.
I'm moving myself where this way.
No, I will show you the terrace. You see the way the job.
Oh, I can go so see.
No, here is nothing to see.
I can go see myself. Thank you. Thank you brother. Thank you. Abi burada da derileri yıkayıp pisliklerini, çöplerini, her şeyini bırakırlar. Bak abilerimiz orada. Abilerimiz orada işte. Abi öyle bir koku var anlatamam ama size yani. Öyle bir koku var anlatamam ama size yani.
Hello.
Alo.
Español.
Türkay.
Turkey.
Elhamdülillah.
Alhamdulillah.
Elhamdülillah.
Where are you from?
Türkiye.
Turkey. Good Turkey.
Good Türkiye.
From Palestine. Is it inside?
Palestine, yes.
Palestine. Good, good, good.
Good, good people, good people.
I like Palestine.
Me too, me too.
Good like Palestine. Kardeş.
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 <laughs> Özür. <laughs> Abi çok saçma şeyler biliyor adamlar ya. Burada işte iş yaparlar.
Falan.
I can see myself. Thank you. Thank you brother. Abi öyle bir koku var anlatamam size yani. Abi çok kötü. Yeni hayvanlar burada mı keserler? Burada keserler. Her şeyi burada yaparlar galiba. Abi orada temizler işte. Derileri yün mü bu? Deri mi? Çocuklar oyun oynar.
Video, video.
السلام عليكم ورحمة الله.
Aleyküm selam. Rahmetullah.
انت اسبانيول؟
Espanyol. Barcelona.
No, no, no Barcelona.
Barca.
Hala Madrid.
Ne? Visca Barca.
Hala Madrid.
Ya <laughs> Visca Barca. Bu ne böyle? Burada meşhur bir bina var. Fes Heritage Center. Heritage. Burası şeymiş. Bu bölge UNESCO Heritage. UNESCO Heritage.
احنا طالع ماشي بحالنا.
Ne? Kamera yasak zannettim. Kamera yasak zannettim, değilmiş. Abi böyle bir bölgeye iniyor.
بارسا Hala Madrid.
Madrid.
اسبانيول.
Bellingham.
Leo Messi.
Gel Leo Messi sen.
قلت لي على التراس.
No, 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 no.
وي قرويين.
Ha?
وي مدينة. Les photos مدينة. لو مدينة لو سلام.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Elhamdülillah.
لو مدينة لو قرويين. Comment t'appelles? Comment t'appelles? Comment tu t'appelles?
Bu
Comment t'appelles? Comment t'appelles?
abi
Comment t'appelles? Comment tu t'appelles?
Halil.
Khalil. Khalil. Comment t'appelles Adam?
Comment neydi ya? İsim değil miydi? Comment Topel. Aynen. Galiba. Yani hatırlamam ama. Şimdi gidip o evlerin içine de bir gireyim bakayım. Buradan yukarı mı çıksak acaba? Abi o deri şeyinin içine girmek isterim. Burada da işte derileri satarlar. Burası daha turistik bir alan olduğu için burada daha temiz işte dükkanlar, daha düzenli, İngilizce bilen, saygılı satıcılar falan var. O bahsettiğim şey var ya, Medina'nın tam içi. Old Medina, eski Medina. Abi orası yeni 10 bin tane sokak var zaten.
Les tanneries, c'est pas là.
5 bini dericidir. 5 bini dericidir.
السلام عليكم.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
الحمد لله. فلسطين، شعب فلسطين زوين.
Ya Palestine.
فلسطين.
Müslim?
مسلم.
Ya.
مرحبا.
Merhaba.
مرحبا.
Merhaba.
هذه دار دابا.
Ha?
دار دابا. Les tanneries.
Ha.
Comment speak English, speak français, speak arabe? Speak français d'abord. Es diferente, es muy mezclado.
Abi arkadan takip ederken ben tak diye arkadan sokaklara girip yolumu kaybettiririm. Şu an beni bulamaz mesela. Anladın? Gelsin bakayım arkamdan. Yuh. Abi burası ne böyle? Burada derileri işlerler işte. Selam aleyküm. Sadece kokuyu siz tahmin edersiniz diye düşündüğümden ötürü size anlatmaya çalışmıyorum. Bu da galiba Morocco'nun kralıdır. Fas kralı. Her yerde bu adam fotoğrafı var. Halkının durum haline bak. Adamı şeyine asarlar. Tanıdık geldi ama. Buradan çıkalım bakalım nereye çıkarmış. Abi beni burada sıkıştırmasınlar. Arkamdan takip eder beni o herif. Abi çıktım bir şekilde. Bir şekilde dama çıktım. Kapalıydı ama şeyler. Bir sonrakine geçmem lazım. O binayı buradan atlasam geçer miyim? Ama ölüm ihtimali var. Riskli. Bak nereye kadar gider. Bir de bu en ana yere gireyim, oraya bir bakayım, merak ettim oradan yaparlar. I'm going there. Yeah? I don't have. I don't have. Elhamdülillah. Elhamdülillah Müslümanız ya. Elhamdülillah. Abi buradan burası ana girişi. Yani seni getirinceler herkes buradan yukarı çıkartmaya çalışır. Terası göstermeye çalışır. Burada öyle sokaktan seni çeviren adamlar değil de kapıda duran tip isteyen bir amca var. Belki ona veririm. O çok zorlamadı beni ama yanında bozuk da yok. Burada güzel dükkanlar da var. Selam aleyküm.
Biz işte oradaki binadaydık galiba. O binada. Burada yıkarlar. Burada yıkarlar anladım. Yoksa burada temizlerler, önce başka bir işlem yaparlar. Orada yıkarlar. Bir de boya yaparlar galiba. Orada kurudurlar. Orada da kurudurlar. Sonra bir de doğal bir boyalama işleminden geçirirler. Bir de o büyük gördüğümüz şeyler vardı ya. Büyük gördüğümüz o dönen aparatlar. Orada çekerler galiba deriyi. Sonra bu civarda yapıp işte dağıtırlar, buralarda satarlar. Burada işte buradaki balkonlara da tur yaparlar böyle şeyler. İngilizler gelip buradan gel dinleyelim oradan. Dinleyelim bakalım ne derler. Bedava.
To the worker, okay? And she make new building, and she make the free washing machine inside. And he say, no way, I have to leave the tannery in the middle of the Medina. Because this tannery have been 1,100 years old.
İngiliz turistler burada turlarla gelirler. Allah bilir ne kadar para verirler bu turlara. Herhalde 1000, 1200, 1300, 1500 euro falan aşağı olmaz yani turlar. Öyle yani. Burada şey tuvalet falan da var. Abi geçin de oradan oraya bakacağım.
Don't wiggle it.
One more time. Okay. Okay. Abi para istemeyecek ya. Okay, öyle yani. Öyle yani abi. Buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Buradaki deriler de güzel ama ya. Barcelona, Marsilya. Nedir bu? Terlik. Terlik yapmışlar. Öyle yani. Okay, I will stay here.
Öyle arkadaşlar. Dediğim gibi bakın burada dolandırılmak, Fas'ta dolandırılmamak isterseniz baskı kuran tarafı siz olmanız lazım. Yani nedir? Baskıyı adam şimdi seni görür, tamam mı? Yanında yürür sadece. Sadece yanında yürür. Nereye gideceğini önemlisi anlar zaten, 3 tane yer var gideceğin. Der ki tamam hadi işte bir şeyler yanında bir şeyler söyler. 2 tane bilgi verir. Sonra tip ister. Birincisi kararlı olman lazım. Özgüvenli bir şekilde diyeceksin ki istemiyorum. Ya da vermiyorum. Çünkü o da bilir ya, yani yaptığın yanlış olduğunu, dolandırdığını seni. Adamın işi o çünkü. Bir de uğraşmak istemez yani. Çünkü günde gelirse 100 tane 200 tane turiste o iş yaparsa 99'u verir. 199'u verir. Yani bir kişi de işte benim gibi <laughs> fakirler de kavga çıkartır vermez. Tamam git. Öyle olunca uğraşmazlar yani. Abi kararlı olacaksın. Diyeceksin ki ben o zaten oraya ben gidiyorum oraya zaten diyeceğim. Bitti. Gelsin istersen yanında. Sonra vermiyorum diyeceğim, vermeyeceksin. Birazcık şey görürse gözünde o şeyi, o ezikliği görürse der sana yeni. Daha da baskı kurar yani. Birazcık görürse ki böyle korktun. Acaba vermem mi gerekir diye düşünce girdi mi kafana, bitti. Orada daha fena baskı kurar sana. Oradan dönüş yok artık. Yani o noktaya geldiğim iş muhtemelen verin yani. O yüzden hiç vermeyecekmiş gibi başlayacaksın ve vermeyeceksin yani. Ama mesela bazıları da şey olur. Bazıları gerçekten yardım eder sana. Onlar gerçekten işi çözen adamlar. Ticaretçiler. Adam sana yardım eder. Sonra da gerçekten bir arkadaşınmış gibi tamam görüşürük bay bay der. Sana den ki abi tamam bu şey değil, diğerleri gibi değil. Buna vereyim. Öyle olunca verin. Onlara tamam. Eyvallah. Onlara eyvallah ama diğerleri onlara verme. Onlara vermeyin abi. Onlara vermeyin. Çünkü abi her şeyde 2-3 katı fiyatını verirler. Dün bir tane döner yemeye gittim. Döner yemeye akşam 3'te. Kıyma, kıyma, ekmek arası kıyma yaptı. Yani soğan, kıyma, ekmek. Büyük var, küçük var. Büyüğe der ki 30 dirhem. Yani 2,5-3 euro. Küçüğe der ki 20 dirhem. Tamam dayı. Abi tamam. Büyüğü aldım ben. Büyüğü aldım. Koydu eti içine. Ucunu keser. Yani çeyreğini keser şeyin. Ekmeğin. Abi dedim. Hani büyük bu? Büyük lan yanına koyarım kendini. Aynı değil. Bu kadarcıktır bir şey. Kesme o zaman. Madem bu kadarcıktır kesme. 3 defa yani 3 kişiye öyle yapınca bir ekmek daha çıkar it. Abi anlarım tamam yani şimdi. Bu insanlar zar zor burada zor hayatlar yaşarlar falan tamam da. Onuruyla satsa bize benim gönlümden gelecek vereceğim belki zaten. Zaten bozuk yok. Zaten bozuk para yok.
Aleyküm selam. Peace. My killer, yes. What killer? Ha. Aynı herif gördü beni abi. Zaten küçücük daracık sokaklar. Sokakların başında durur. Seni götür dedim, para isterim. Yok ya öyle şey. Abi bak Medina'nın şimdi içine tekrar girdim. Bu şekilde. Bak her taraf kaka var, her taraf. Bu şekilde sokaklar abi. 10.000 tane. Selamünaleyküm. 10.000 tane böyle sokak olduğunu düşünün. Abi işte bir sokakta böyle terziler, berberler, kumaşçılar, hırdavatçılar. Diğer sokakta yemekçiler, diğer sokakta kasaplar. Video kamera what? Bu sokakta kasap mesela burası. Selamünaleyküm. Burada çorba yaparlar. Abi bakabilir misiniz? Marlboro Red 40 dirham. Yani 1 dirham ve 1 euro 9 dirham falan. Allah. Burada marketler var. İncir satarlar. Aa. Zeytin. Ben ne tarafa gideceğim acaba? Düz. Düz değil. Böyle gidiyor galiba. Abi cidden ben çok beğendim burayı ya. Burada tuvalet var. Kakalarını yapar insanlar. Ha şeymiş, hamammış, camiymiş. Burada baharat çekerler. Selamünaleyküm.
Abi ülkenin bug'ını buldum ya. Ya selam aleyküm. Bitti. Yani kimse sana cevabı her türlü alın ve direkt şey kuran yani. Müslümanım abi ben. Arkamda İngilizler var, onlara yönel senden yani, anladın? Bir de abi Fas'ın ekonomisinin %40 civarında, %40'ı falan esrardan gelir yani. Esrarın tozunu üretirler, temizlerler, hash mi derler, haşiş mi derler, ne derlerse artık bilmem. Onu artık Avrupa'ya yollarlar, İspanya'ya, Portekiz'e falan. Yani yakın, çok yakın İspanya'yla. Cebeli Tarık'tan yollarlar. %40 falan. Yani illegal burada tabii ki ama bu kadar büyük bir etkisi varken devlet de çok karışmaz yani. Buraya gelince sen turistler sana şey, aman lokaller sana şey der. Gelir böyle yanına adam. Aniden böyle karambole geçirir, tamam mı? Ne dediğini böyle saçma sapan söz, kelimeler söyler. Der ki işte benim ailem şeyden gelir. Benim ailem dağlardadır. Dağlardan yaşarık falan biz işte, istersen sana kaliteli weed mit bulurum der. Alır seni götürür. Bir tane sokağa. Bir tane bir şey içirir sana. Sonrası Allah kerim. Sonrası Allah kerim. Yani abi ben gene birazcık şeyden kurtarırım yani. Ben gene birazcık araba benzerim. Şeyimi giyerim. Şalvarımı, şeyimi.
Good.
Good, good.
Good man.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Arkadaş.
Polat Alemdar.
Ha, burada alam dar Memati pistolet bye bye.
Bye bye. Diriliş Ertuğrul.
Ha?
Ertuğrul.
Ertuğrul.
Ertuğrul, Osman.
Ha, Osman.
Erdoğan.
Buşata como Buşata Torko.
Ha?
You know this party?
I don't know. I don't know.
Also, I don't know.
I don't know.
Turkish?
Türkiye.
Arkadaş.
Arkadaş.
Memati.
Memati.
Memati, you have a barb like Memati.
Memati.
Here, carpets.
I know, I know, I know. Ah, my friend. Go to English tourist, English tourist, English tourist, German tourist.
English.
I'm Turkish.
Turkish like Moroccan, Muslim.
Muslim, Muslim, biz kardeş.
Also Muslim, they pay something for design your house.
We kardeş. You go to English tourist, they have money.
Yeah. Money.
They have money. I nah.
<laughs> I can give you money. How much you want?
Can you buy me orange juice?
Yes.
Where?
Here, coffee.
I'm really thirsty. I'm really thirsty. I want like water or orange juice.
Oh, as you like.
As you like.
Sit, brother, this.
This.
Double there.
Okay. Buy me orange juice.
Sit, brother.
Okay.
You see? Spanish tourist, they have money. English, they have money. German tourist, they have a lot of money. Turkish? Nah, we don't have money, we don't have Erdogan, you know?
Erdogan.
Merci Emir Kuskus. Teşekkür ederim. Teşekkürler, eyvallah, eyvallah. I will come later. Abi verecektim çocuğa para. Tam çıkarttım. Vallahi billahi veriyordum yani ha. Ismarladı diye. Bozuk yokmuş ya. Yeni ya 5 euro verecektim ya 10 euro. Abi o kadar param da yok. Veremedim yani. Vallahi üzüldüm. Çünkü çocuk şey değil, dolandırmadı yani cidden. Ismarla dedim, ısmarladı, sonra laf da etmedi. Vallahi bir vicdan azabı çekerim şu an. Öyle arkadaşlar yani bugün de Fes'in şeyini gösterdim size. Deri işçiliğini, dolandırıcılarını, onurlu gençlerini de gösterdim. Emir gibi. Şimdi ben artık evime dönüyorum. Biraz dinleneceğim. Sonra çıkacak artık. Görüşürük. Ça va, ça va. İtalya. İtalya. Abi İtalya'na mı benzerim ben? Acaba?